Resulullah Efendimiz'in doğduğu gece neler oldu? Ne acayibatlar oldu, ne gayet. Dünya kurulalı beri, yaratılalı beri Peygamber Efendimiz'in doğduğu gece olan olaylar olmamıştır. Öyle acayibat oldu Peygamber Efendimiz'in doğduğu gece. Evet. Peygamber Efendimiz'in evsafı İncil'de, Tevrat'ta yazılı. İncil'de, Tevrat'ta yazılıdır. Efendim, Peygamber Efendimiz'in doğacağı gece Necmi Muhammedi doğacak. Necmi Muhammedi, Muhammed Peygamber Efendimiz'in yıldızı. Yahudi alimleri Peygamber Efendimiz'in doğduğunu o gece anladılar. Resulullah Efendimiz'in yıldızı doğdu. Nasıl bir yıldızsa Yahudi alimleri onu Tevrat'ta biliyorlar. Bu olay oldu. Daha acayip olaylar neler oldu mesela. Kisra sarayındayken, Kisra biliyorsunuz o zaman iki büyük dev devlet var. Biri dinli devlet, Şarkı Roma Devleti, merkezi Konstantiniye. Biri dinsiz devlet, eski komünist Rusya gibi İran en büyük devlet. Onun krallarına Kisra deniliyor. Kisra bir gün adamlarıyla Peygamberin doğduğu gece sohbet ederken birden sarayında zelzele oldu. beş yüz tane putu yüzüstü düştü. Kisra adamlarıyla beraber birden dışarıya kayıldı. Dışarıya çıktılar efendim. on iki süt, sütun yıkıldı sarayından, meşhur sarayından. Ee, o zaman hükümdar da Nuşirevan, Nuşirevan zeki bir adamdı. Acaba İran devleti yıkılacak mı? Böyle bir şey oldu, ne oldu? Kahinleri topladı. Onlara sordu. Kahinler dediler ki reisimiz Satih Şam'dadır, ona soralım. Satih'e gittiler. Cevdet Taşı aynen böyle anlatıyor. Hmm, efendim Satih de kahinlerin reisi fakat komaya düşmüş, ölüm komasına. Yanına geldiler, kahinler kalabalık. Ondan işte dediler biz senden şey olacaktık ama sen de komaya düştün falan. O anda ayıldı kahin. Dedi ki bu gece olan olaylar ahir zaman peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu gecedir de ondandır. İran devleti on iki sütun yıkıldığı için on ikinci hükümdarda yıkılacaktır. Bu hususta daha birçok bilgiler verdi. Yani bu gece ahir zaman peygamberi Muhammed Mustafa doğdu diye sallallahu aleyhi ve sellem bildi. Ondan sonra gözlerini yumdu. Daha neler oldu? Bin seneden beri yanan mecusilerin ateşi o gece olmadı, yakamadılar. Ne kadar uğraştılarsa yakamadılar. Mecusilerin, İranlılar ateşperest ateşi tapıyorlar. Ateşleri söndü o gece. Evet, daha neler oldu, neler oldu. Şeytanlar semaya çıkıyorlardı. Levh-i Mahfuz'u dinliyorlardı. Bir on cümleden, kelamdan bir tanesi doğru, dokuz tanesi yalan. Papazlara, dostlarına bilgi veriyorlar, halkı idlal ediyorlardı. Peygamber Efendimizin doğduğu gece sallallahu aleyhi ve sellem Ee, şeytan, semanın kapıları şeytanlara kapandı. Estağfirullah. İlla men istiraka sema fe'etbe'u şihabun mübin. Yine bir tanesi şeytanlardan kulak hırsızlığı yapmak isterse diyor Cenab-ı Hak, çıkıp da levh-i mahfuzdan dinlemek isterse hemen apaçık bir yıldız vuruyor şeytana. Şeytan, evet şeytan o gece seslendi. Ey insanlar, biz semalara çıkıyorduk. Bu gece ahir zaman Peygamberi Muhammed Mustafa doğdu. Semanın kapıları bize kapandı diye seslendi. Ağladı şeytanlar falan vesaire vesaire. Ama yine ne oldu? Neler oldu? Neler oldu? Save şehrinde bir su vardı. Hristiyanlar ondan su içerlerdi. Mukaddes kabul ederlerdi. Peygamberin doğduğu gecenin sabahı gittiler. Su kurudu. Daha efendim bana gelmeyin yani. Evet, daha yine birkaçını anlatıyorum. Annemin gördüğüyüm ben diyor Peygamber Efendimiz rüyayım diyor. O hadis-i şerif. İşte o hadis-i şerifi Süleyman Çelebi merhum ne güzel Mevlid-i Şerif'te çok alametler belirdi gelmeden ol Rebiül Evvel ayın nicesi on ikinci gece isyen gecesi Peygamber Efendimiz alemleri şereflendirdi.